Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Üniversite sınavına sadece birkaç gün kaldı ve eminim hepinizde bir heyecan, belki biraz da gerginlik vardır. Bu süreçte nasıl çalışmanız gerektiği konusunda sizlere birkaç öneri sunmak istiyorum. Gelin sınavdan önceki bu son haftayı en verimli şekilde nasıl geçirebileceğinizi birlikte bakalım. Bu son günlerde yeni konular öğrenmekten ziyade daha önce öğrendiğiniz bilgileri pekiştirme zamanı. Notlarınızı gözden geçirin, özetlerinizi okuyun ve önemli noktaları tekrar edin. Kendi hazırladığınız notlar veya konu özetleri bu aşamada çok işinize yarayacaktır. Gerçek sınav ortamını deneyimlemek için deneme sınavları çözmek de çok faydalıdır. Her gün bir deneme sınavı çözerek hem bilgilerinizi pekiştirin hem de sınav süresini yönetme konusunda pratik yapın. Deneme sınavlarının ardından yanlış yaptığınız soruları analiz edin ve eksiklerinizi tamamlamaya çalışın. Artık zamanınızı iyi yönetmek de önemli bir unsur. Gününüzü planlayın ve her gün belirli saatlerde ders çalışın. Ancak ders çalışırken ara vermeyi de unutmayın. Pomodoro tekniği gibi teknikler kullanarak yirmi beş dakika çalışma ve beş dakika ara verme şeklinde çalışabilirsiniz. Bu dikkatinizi ve enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olur. Bu dönemde sağlıklı beslenme ve yeterli uyku performansınızı arttıracaktır. Dengeli ve besleyici yiyecekler tüketin. Bol su için ve her gece en az yedi sekiz saat uyuyun. İyi dinlenmiş bir beyin sınavda daha iyi performans gösterir. Özellikle sınav günü kaçta yatıp kaçta kalkmayı planlıyorsanız artık bu planı son günlerde mutlaka uygulamaya başlayın. Bunun dışında moralinizi yüksek tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinize güvenin ve pozitif düşüncelerle sınava hazırlanın. Başaracağım, elimden gelenin en iyisini yapacağım gibi olumlu cümlelerle kendinizi motive edin. Unutmayın, bu sınav sadece bilgi ölçümü değil, aynı zamanda zihinsel bir mücadele. Olumsuz düşüncelere kapılırsanız bu mücadelede bir adım geriye düşersiniz. Ne olursa olsun kendi çabalarınıza güvenin ve olumlu düşünün. Sevgili arkadaşlar, üniversite sınavına hazırlanırken bu son günlerde bilgilerinizi pekiştirmeniz ve kendinizi zihinsel olarak hazırlamanız gerekiyor. Her şeyin yolunda gitmesi için elinizden geleni yapın. Ama unutmayın ki bu sadece bir sınav ve hayatın sonu değil. Kendinize inanın, sağlığınıza dikkat edin ve elinizden gelenin en iyisini yaparak bu sınava girin. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sınav sonrası yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Asıl iş sınavdan sonra başlayacak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.